Özel eğitime ihtiyaç duyan çocukların ailelerine devlet destek oluyor. Kocaeli'de yaşayan Nisa Kıranlı onlardan sadece biri. 3 yaşındayken otizm teşhisi konuldu. 3,5 yılda Milli Eğitim Bakanlığı'nca karşılanan özel eğitimle otizmin etkilerini büyük ölçüde yendi.
Çok zor, yapamıyorum Nisa.
3 yaşında olduğu halde konuşmuyor, göz teması kurmuyordu. Otizm teşhisi kondu. Nisa Kıranlı bugün 6,5 yaşında. Devlet destekli eğitimle otizmin etkilerinin üstesinden geldi.
Hadi babacığım, bak kameraya.
Heyete girdik. Heyetten devlet raporu çıkarttık ve devlet desteği almaya başladık.
Kocaeli'de yaşayan Kıranlı ailesi teşhisin ardından uygun bir merkez buldu. Bireysel seanslar ve grup etkinlikleriyle Nisa büyük gelişim gösterdi.
İlk geldiğimiz zamanlarda biraz daha uyum sağlama noktasında zorlandığımız süreçler olmuştu. Şimdi daha güzel etkileşim kurup daha ortak paydada buluşabiliyoruz onunla birlikte.
Bak, bir baloncuğu yakaladım. Şimdi ondan daha fazla atlayacağım. Hazır mısınız?
3,5 yıl önce otizm teşhisi konulan Nisa, Milli Eğitim Bakanlığı'nın devlet desteğiyle birlikte o süreden bugüne kadar önemli bir eğitim alıyor. Özel eğitimle birlikte gelmiş olduğu nokta ise oldukça dikkat çekici.
Bugün normal yaşıtlarına göre aynı seviyede bu devletin verdiği destek eğitimi ve ailenin de kendisinin de katkılarıyla birlikte bugün bu güzel başarıya imza atmış durumdadır.
Ailesinin özel eğitime verdiği önemle birlikte büyük adımlar atıldı. Nisa otizmin etkilerini alt etti.
3,5 yıldır hiç bozmadan geldik. Çok ısrarcı olmak gerekiyor bu hastalıkta. Kesinlikle ailenin bütünleyici ve tamamlayıcı olması gerekiyor. Devletin zaten katkısı çok büyük.
Özel gereksinimli çocukların aylık 8 seans bireysel, 4 saat grup eğitimi ücreti Milli Eğitim Bakanlığı tarafından karşılanıyor.